Tamam.
Krafı bir daha başkan yapma.
Dayının başkan olmamıştı biri ya.
Verz ben başkan olunca oyun bir elde biter. O yüzden
Çünkü herkes ölür.
Ben başkan yapıyorum Craft'ı.
abi teşekkür ederim oy verdiğin için.
O zaman ben de havaya verdim.
Ya Veysel vazgeç artık.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika oy vermeyin. Değişiklik yapıp Halo dayıya verdim ben.
Oy.
Ben de Hena'ya verdim az önce dediği şeyden dolayı.
Ben de Verze verdim.
Hani lan bende oy yok.
Olaya verdim.
Yok mu beni 3 yapacak, Sadık'la yarıştıracak.
Hmm. Sadık kendine oy verirse.
Geldim. Buradayım.
Bak Sadık kendine oy veriyor mu Sadık?
Son oy bende mi?
Hmm.
Verdi verdi.
Sadık Halo dayıya ver.
Ver Sadık birine, ben 3-3 yapacağım.
Craft'a ver ya.
Bak Sadık kendine oy vermese köylüler haindir.
Tamam duo
Ya da
Sadık.
sen bana ver, ben Craft'a vereyim.
mavidir.
Yok, Haloda'ya ver, ben Craft'a vereceğim.
Yok Craft'a vermeyin.
Tamam sen ver.
Görünmez oy atın.
3-3 yapacağım, versene.
Yok ben Son oy bende değil, değil.
Sana versem direkt başkan oluyorsun sen zaten.
Değil bende değil.
Nasıl sen de değil?
Değil.
Sadık versene Craft'ni.
Verdim Craft'a.
Aa, ah, abo.
Kraf seni düelloya çağırıyorum. Başkan olmak.
Geçen oyun ilk el öldüm.
Düelloya çağırıyorum. Gelir misin? Tamam ilk el ölmem beni ilgilendirmiyor. Gel. Düello. 1v1.
Ben meta yapmam.
Kim sağ çıkarsa hadi. Üş.
Ah be.
Kraf ilk el ölmüş.
Aa, doktorumuz gitti.
Bir dakika. Bu oyun bozulur bu arada. Adam ilkel ölmüştü.
Kraf yeni geldi abi, nasıl ilk ölüyor?
Ben ölmemişti ya.
Hayır ilkel ölmüştü.
İlkel öldü.
İlker ölmüştü.
Bozalım bozalım.
Tamam. Bir dakika. Halo sen kestin.
Yok yok bozmayın. Bozmayın bozmayın.
Bir dakika. Halo sen ne çaldın Craft'tan?
Çalmadım bir şey. Çıkmadım ki evden.
Sen evden çıkmadın mı?
Hayır.
Halo hain çaldı bu arada, haberiniz olsun. Vers.
Sadık Sadık başkanım.
Sen,
Ben direkt söylüyorum bak ben gözcüyüm. İki kişi Kraf'a geldi. Biri Halo dayı, biri HS.
ha.
HS doğrularsa Halo'yu asalım.
Abi delisiniz deli. Çıkmadım evden.
Ne?
Sen Craft'a gittin mi Hese?
Yok gitmedim.
O zaman ben de deliyim. O zaman yok lan bir dakika.
Hmm.
Biri temizlikçi, biri hain Sadık.
Evet olabilir.
Nasıl o nasıl oluyor ya?
Yo yo hayır, olamaz olamaz olamaz.
Dur olamaz abi.
Olamaz, öyle bir şey olamaz.
Doktor
Ne oldu?
Aynen.
göründü mavi.
Çarpsın.
Doktor ya büyücü vurduysa?
Ha, doğru.
Şöyle bir şey yapacağım ya. Craft'ın başkanlığı ben alayım da. Polis tuzak infosu var mı ilk önce? Demek ne polisimiz var ne tuzakçımız var. Buyur Kamson. Sesin geliyor mu? Gelmiyor sesin. Info var mı başka?
Pardon. Unuttum.
Buyur.
Şey, Kraf'ı ben gittim. Hırsız benim.
Ha,
Yani onun rolünü ben çaldım. Hı hı.
sen mi çaldın?
Evet.
Hmm,
Kusura bakmayın.
bir şey olmaz ya.
Ben de mavi atmıştım zaten.
Peki güzel rol mü çaldın yoksa?
Yeşil rol ama yani görevini bilmiyorum bu rolün.
Tamam.
İzci diyor. Ne işe yaradığını bilmiyorum yani.
Tamam. Buyur Vers.
Başkanım bak bu hiç köyü karıştırmaya gerek yok. Ben bait falan atmadım. Deli olabilirim ama bait atmadım. Bu infoyu vereyim yani.
Hı.
Gerçekten de gözcü olarak gittim ve koyu yeşille HS'yi gördüm. Onlar da gelmediklerini söylüyorlar. Deliye kalıyorum onlara göre.
Ha, senin belli olmaz. Hain seni kesmedi sürece. Buyur Halo'da.
Sadık safe. Bunu aklınızda tutun ama Verz deli.
Büyük ihtimal.
Başka bir şey söylemiyorum.
Ya bilmiyorum, dedektif varsa bana baksın çünkü kanıtlayamıyorum kendimi.
Sadık'ı koruyun bence.
Hı.
Ben korurum da kanka deliyim ya.
Buyur.
Alo.
Tamam.
Bir korumamın anlamı yok.
Deliler bir susa. <laughs> Ortalık karıştı.
Ben deliyim bu arada.
Doğum buyur.
Deliymişim.
Doğum buyur.
Ben Chamsın'a baktım da Chamsın çaldım demişti. Ne dediğini duymadım. Chamsın bende yeşil gözcüyle bombacı gözüküyor.
Ben yeşil izciyim.
Ne çaldığını duymadım ben.
Yeşil izci.
İzci.
Yani delisin muhtemelen ya da yalan söylüyorsun bilmiyorum.
Ben de yeşil gözcüyle bombacı.
Thompson sen bu üzerinden kanıtlamaya çalış kendini, olur mu?
Ha Duo'nun şöyle bir şey var.
Evet.
Sen şimdi dedektiflik mi yaptın?
Evet abi.
Şimdi şöyle bir şey var. Ben normalde de dedektif ilk gece birini çalan bilgisine bakarsan sen Craft'ına mi baktın, Chams'ına mı baktın?
Abi senin dediğin şey ispiyoncu da geçerli. İspiyoncu baktığı kişiyi hırsız görüyor. Dedektif gerçek rolünü görüyor. Senin dediğin ispiyoncu da geçerli.
Hmm, pardon o zaman. Yani sen diyorsun o yalan söylüyor.
Yap, hani yeşil gözcüyle bombacı. Belki hani gözcüdür, izci ayağına yatıyordur. Bilmiyorum.
Yani tamam başka info var mı?
Yo vallahi izciyim.
Deli ver.
Yok, çete yazıyordum ya.
Ha, çete mi? Buyur Sadık.
Ben de aynı şekilde atlaya basalım ya.
Aynen atlaya basalım. Sen nasıl %100 safe oluyorsun? Sen safe'in belli değil ki.
Ya ben Sadık'ı...
Benim belli.
Sen Halo dayı orada git iz dökmüşsün, oraya gittiğini söylüyorsun.
Doktor beni de koruyabilir. Beni de koruyabilir.
Öyle değil mi Sadık?
Sadık gözcü değil bak, gözcü olsa beni de görürdü de izci muhtemelen.
Ado. Ado.
Buyur.
Ortalığı bence karıştırmayın. Vers bence sen de gitme. Delisin. Ama sağda biri korusun.
Ya ama çıkmazsam şimdi büyücü ya da SK olmamdan şüphelenebilirsiniz, bilinmeyen kili var ya.
Ya Ado bir
Hı.
Bence çıkayım.
gözcü varsa bana baksın, ben Verze ya da sağda bakayım bu el.
Tamam, ben senin arkandan gözle bakıyorum.
Doğru mu?
Bak görüyor musun beni?
Bak DH sen bana bak, beni doğrula. Sadık da en azından bir başkasından kendini claimletir.
İyi mışıl mışıl uyuyalım.
Sadık claimletti zaten.
Bu kadar delinin deliyle kuyuya inin bakalım.
Ama acaba Halı dedektif olabilir mi ya? Kime gidelim acaba? VS'ye bakalım mı? Ya bence Veysel haindi biliyor musun? Ya da boş bir rolü vardır.
Başkanlığı sağda veriyorum.
Teşekkürler.
Hmm.
Tamam güzel.
Abi bir dakika, Adon'un rolü ne? Bir görelim de. Meta yapmayayım şimdi.
Ben de mete yapmayayım da doktor. Bak, tutturamadım.
Nasıl ya?
Tamam.
Sesimi aç.
Saat dönüyle bana geçiyor başkanlık.
Ben direkt infomu verip çekileyim mi? Deliyim diye düşünüyoruz ya.
Bir dakika. Evet. Tuzağa bastım polis tuttu diye var mı arkadaşlar? Evet Sadık.
Şey,
Ben dedektifim.
Bir dakika. Kim? Evet Çamsın.
Turuncuya giderken tuzağa bastım. Yani hanginiz attı bilmiyorum ama.
Turuncu derken hangimiz?
Şey, Doha'yın aynen.
Tamam.
DH.
Evet Sadık.
Ben dedektifim de Vers çok space basıyor. Önce bir Vers konuşsun. Sonra infoyu atmasın da.
Yok, sadece hayır, infoya verip çekileceğim.
Evet evet.
Tamam.
Tamam ver.
HS'ye gittim. Sadece Ado geldi. Devam edin infoya.
Tamam.
Evet Sadık.
Halo dayı sen nesin? Ben misin sen?
Maviyim.
Mavisin. Tamam hırsızsın değil mi?
Evet.
Tamam çalmadın kimseyi.
Yok.
Tamam. HS sen ne yaptın ilk elden beri?
Ben bir şey yapmadım.
Nasıl bir şey yapmadın?
Evde duruyorum.
Ha. <laughs> Ben de doktorla kırmızı ispiyoncu. Ne iş?
Kırmızı ispiyoncu değilim Sadık. Deli olabilir misin acaba?
Tamam. Tam rolün ne? Halo dayı beni doğruladı.
Rolünü söyle.
İspiyoncuyum.
İspiyoncusun ve evden çıkmadın ilk elde.
Yok.
Aynen.
Gülmesinden belli değil mi Sadık?
Tamam. Devam. Sen devam et.
Tamam. Ben bu el Verz'e baktım. Yeşil gözcüyle kırmızı tuzakçı gözüküyor. Verz'i
Tamam,
Tamam, deli o zaman o.
doğruluyorum ben. Ama şöyle söyleyeceğim. Chams'ın izci çaldım diyor. Ben de yeşil gözcüyle bombacı gözüküyordu Chams'ın. Rol claim alacağım şimdi. Ateş Nehir.
Ben provokatörüm ya. Ben çıkmadım da.
Proctor. Okey. Red Kit.
Köydeki tuzakçı benim başkanım.
Kimler atmıştın?
Bu el sana attım, Chamston bastı. İlk el sağda attım. Biri bastı söylemedim.
Tamam. Sadık dedektif demişti. Haladayı hırsız çalmadı. Öyle mi Haladayı?
Evet doğrudur.
Chams'ın sen ne yaptın?
Ben sana geldim işte. Tuzağa bastım.
Bir dakika, buradaki mavi kim?
Buradaki mavi şöyle söyleyeyim. Chams'ın zaten double kill çıkmış.
Tuzakçı yok.
Tuzakçı Red Kit.
Ha, tuzakçı yok. Kim? Okey.
Evet. Chams'ını ben bombacıyla yeşil gözcü görüyorum. Bu el bende tuzağa basmış. Katil değil o kesin. Hena neydi?
Fena kırmızı.
Ben kırmızı değilim Sadık.
Ya şöyle kırmızı asmak zorundayız yani bombayı patlatacak mecbur. Yapacak bir şeyimiz yok. Ya da Craft'ı çalıp ha, Craft kime bomba atmış acaba?
Sen kırmızı olabilirsin, tamam mı?
Bir dakika bir dakika Sadık.
Doğum beni suçlamıştır. Sen de gelmişsindir bana bakmışsındır.
Ama niye çıkmıyorsun ki eldir?
Sadık.
Efendim
Bir dakika sen Halada'ya hırsız diyorsun. Bilinmeyen kili var. Kim
işte ben
Ama Charleston çaldı diyor.
çalmıştı onu?
Chams'ın çaldığını söylüyor ama
Chams'ın mı?
Ya Halo çalmıştır belki, yalan söylüyordur.
ben Halo'yu çaldı sandım.
D sen Halo'ya baksana bu el.
Aynen.
Tamam.
Sadık sen de DH'ye bak, kesin emin olalım DH'den.
Sadık doğusuna beni suçlattırıyor.
Şöyle söyleyeyim.
Sonra geliyor kendini safe'letmeye çalışıyor.
İki. Burada 8 kişiyiz tamam mı? Birini asmak zorunda değiliz. İstersek asabiliriz. Ama 8 kişiyiz öyle.
Tamam şöyle yapalım mı?
Yani 3 garanti 4 şüpheli yeşil kil çıktı ama.
Ya Hena bak evden çıkmıyorsun. İki eldir. Niye çıkmıyorsun onu söyle bari. İspiyoncusun kullansana.
Sadık kullanmak istediğim kişiye kullanmadım daha. Çünkü güvenemedim yani.
Ya Hena <laughs> geç bu işleri.
Ne yani Hena?
Ya bence bak Divine yani bana güvenirsiniz güvenmezsiniz bilmem.
Bakın asmak zorunda değilsiniz.
HS burada net. <laughs> Ay yok. Asalım önce.
Ya değiliz ama şimdi Halo okeyliyor, sen okeylemiyorsun dedektifi yani.
Aynen. <laughs> Red Kit. Bir şey söyleyeceğim. Nehir sen provokatörsün ya.
Bir şey söyleyeceğim Red Kit. Sadık'ın Halo'yla doğ olmadığı ne malum?
Evet kanka.
Kankam Chams'ını şey yapar mısın? Provoke eder misin?
Başka infomuz yok.
Bombacı.
Başka dayanağımız yok.
Tamam.
Ya
Tamam.
Tamam.
Ben bombacı mıyım diyorsunuz?
hayır.
Kendini kanıtla yarın.
Halo'yla Sadık doğ.
HS bir kill daha.
Tamam. Halo iyi yaptın. Şimdi seni asıyoruz.
Ben kesmedim ki.
Bu da yapılmaz be.
Ay, bunu yapamazsın yani Halo.
Neyse.
<laughs>
Ben kesmedim bu arada.
Neyse
Bir dakika.
SK var.
tamam.
The Hoyne, bir şey diyeceğim sana.
Evet. Bir dakika.
Sen Champs'ın ne gördün?
Süre
Ha, bir süre geçsin.
Yeşil gözcü bombacı.
Tamam bir dakika dur. Champs'ın Champs'ın sen
Ben bombacı değilim bir kere, onu baştan söyleyeyim.
Tamam, bir dakika.
nesin? İzci misin?
İzciyim, yeşil izciyim.
Tamam.
Hatta HS'ye gittim bugün.
Tamam.
Bir
Bir dakika.
Bir dakika.
şey olmadı yani.
Ben Champs'ını safe'liyorum. Bir dakika The Hoyne. Sen burada delisin ve sen kimin safe'ledin? Verzi mi?
Verzi. Yeşil gözcü gördüm.
Verzi burada safe değil. Niye biliyor musun? Champs'ın yeşil
Versi.
Tamam.
izci.
Hayır bir dakika tamam da burada ben kesmedim HS'yi yani HS şüpheliydi ya.
Hı.
Tamam. Bir dakika.
Ben hırsız olamıyorum yine de.
Herkesten claim alacağım. Red Kit. Kime tuzağına biri bastı mı?
Bastı söylemiyor.
Tamam. Tuzağa basan kim arkadaşlar?
Katil galiba.
Verzi sen basıyorsun bu durumda.
Hayır hayır ben çıkmıyorum ya.
Evet %100 sen basıyorsun.
Deliyim ya. Aa,
Bak niye biliyor musun? The Hoyne sen ne yaptın?
Tamam. Ben bu Haloda'ya baktım.
Evet.
Kırmızı ispiyoncu ile yeşil ispiyoncu.
Yok sen %100 delisin ve bir şey diyeceğim sana The Hoyne.
Kanka sen de.
Evet.
Bak sen Halo'ya bakıyorsun. Champson HS'ye gidiyor. Ateş Nehir Champson'ı provoke ediyor. Red Kit tuzak atıyor ve biri tuzağa oturuyor. Bu durumda Verz dışında kimse oturamaz tuzağa. Ama bir dakika HS oturmuş olabilir çünkü hırsız gitti.
Tamam. Sadık.
Evet.
Şöyle bir şey var.
Efendim.
Verz bu durumda maviye kalıyor aslında.
Hayır. Aha, evet maviye kalıyor evet.
hayır ya.
Evet Haloda'yı.
Peki önce SK çıkıyor ya.
DH beni safe'liyor ya yine.
HS nasıl çıkacak evden önce SK çıktı?
SK yok. Hırsız. Hırsız çaldı Haloda'yı. Evet Haloda'yı.
Ben çalmadım bu arada. Büyük ihtimalle, çok büyük ihtimalle DH ile Vers. Biri mavi, biri hain. Hatta mavi de SK. Ben çıkmadım çünkü evden.
Da SK aldığını zannettim ben.
Bir, Sadık bir daha gelebilirsin bana.
Yok seni bugün asmak zorundayız artık.
Bir daha gelebilirsin. Sıkıntı yok. Asarsanız ben de kötüleri oynarım.
Bir dakika. Evet Vers.
Başkanım. Burada Sadık'ın infosu da doğrulanmadı. Senin infon da doğrulanmadı.
Doğru diyor işte Halo doğruladı.
Yok sağdan infolar tutuyor.
Tamam.
Sadık, Sadık
HS
Haloda'yı hırsız değil.
safe.
hain bir kere.
Sorun da tutuyor ama.
Halo çaldı.
Sadık safe.
Bak ver sen mavi misin?
Ama şu an yanlış düşünüyorum.
Bak söyle biz oyna.
Ha, abi yok yeşilim bak. Deliyim ben.
Ya Doğu'yun verdi mavi ve bizi satacak şu an.
Çıkmadım. Ateş Nehir'in rolü ne kanka burada?
Provoke etti kanka Champs'ına.
Ateşleri provoke et.
Prova ettim.
Ben kendimi nasıl kanıtlayacağım kanka?
Tamam biz de oynayacak mı?
Ya tam köylü oynayacağım tabii ki.
Tamam bir dakika, köylüler verze vermedi değil mi?
Köylü olarak.
Köylüler verze vermesin. Halo'yu asın.
Hayır abi verme.
Oy bölündü bir kere.
Ya hayır, oy bölünmedi.
Abi beni niye asıyorsun Sadık?
Hain vermiştir ya.
Biri SK, biri SK, biri hain
Yok yok. Verzi
Ha, tek oy geldi
Sadık.
asamayız burada.
pardon, tek geldi.
Hayır hayır, verze asmayın.
Sadık yanlış yapıyorsun şu anda.
Kimi asıyoruz şimdi?
Kankam sen çaldın HS'yi şu an. Tek hırsız sensin.
Kankam yanlış yapıyorsun.
Burada Halo'da asmalıyız.
Bilinmeyen çıktı.
Tamam.
Evet, seni net asmalıyız. Zorundayız yani.
Asabilirsin. Asabilirsin ama oyunu kaybedeceksin. Bir SK bir hain var.
Ya onu bilmiyorum ama zorundayız yani.
Tamam.
Sadık benden şüpheleniyor ya bana bak.
Ya sen niye çalmıyorsun kanka?
Tamam Sadık'ın bana bakması lazım.
Söylüyor sana işte dinlemiyorsun ki beni.
Başka çaresi yok. Yoksa beni astırır.
Kanka oyun bitti. Ne diyorsun sen?
Bitmedi oğlum şu.
Sadık gün doğmadan neler doğar ya.
Ya Sadık oyun bitmedi. Gece gece konuşturma beni.
Ya Mars.
Abi.
Ah Sadık ah. Bana hiç güvenmiyorsun.
Hiç güvenemedim sana. Lan hırsızsın, bilinmeyen çıkıyor yani.
Ya ben başarım için koşuyordum da
Ha,
yapamadık.
ben onu aldım bir kere.
Tek o kalmıştı. Hırsız da görünce dedim kill almadan oynayayım.
Ben de diyorum niye HS'yi kestin, ne alaka?
İşte suçu bana attılar.
Evet.
Şimdi kim kaldı yani? Yani mavilerden ya da kırmızılardan.
Tamam bir saniye. Oyun çözüldü.
Kanka.
Evet.
Evet.
<laughs>
The point.
<laughs>
Evet Sadık. İki ayında ne yapacağız kanka?
Ben çaldım.
Sen çaldın değil mi?
Ben çaldım.
Kırmızı ispiyoncusun.
<laughs>
Evet geldim baktım gördüm.
Ben Haloda'ya şey sormak istiyorum.
Ha,
Haloda'yı sen çalarsın diye HS'yi çaldım. İkimiz de çalak diye. Üç kırmızı alak diye sen çalmadın.
Biliyorum fark ettim.
harbiden ya. Ne güzel olurdu biliyor musun?
Fark ettim, fark ettim.
Ama sen çalmasan bile seni suçlayabiliyorum. O yüzden her türlü worth'tü benim için.
Evet.
Artı olarak iki hırsız gidince sanırım şey oluyordu. Biri gitmemiş olarak gözüküyordu.
Hayır, hayır. İkimiz de çalıyoruz.
Üç tane kırmızı olmuyor.
İkimiz de kırmızı oluyorduk.
Evet 3 kırmızı oluyor.
Onu bilmiyordum.
Sen çalarsın dedim. Üç kırmızı oluruz dedim de çalmadın. Neyse.
Sen söyleseydin ben giderdim ya.
Abi. Neyse beni aslında Champson'ı ilk defa kesin.
Ben söylesem kazanamazdık. 4'e 3 oluyorduk. Güzel bir gameplay.
Bu oyun tam sana geldim var ya.
Ya Sadık, ben o yüzden dedim bu oyun oynanılmalı.
Ya Halon'un anla kesi ya.
Ya peki benim iki eldir deli olmam. İlk defa farklı bir rol geldi.
Biz niye dedektifi astık onu anlamadım.
<laughs> Oyun bitti kanka. Şimdi seni iki defa kesecekler.
İki katil vardı ya.
Sadık üçüncü kırmızı.
<laughs> İkisi de mi katil şu an?
Evet.
Evet.
Tüh ya.
DH
Bir şey diyeceğim. Biriniz
Ben çıkmayayım o zaman
yapman gereken
provoke edin, biriniz
bir yandan.
Ben
ispiyonlayın.
bir dakika Mustafa yapman gerekeni biliyorsun.
Zaten.
Yani beni biraz izlemişse feyiz alırsın.
O zaman Nehir de yapması gerekeni biliyor.
Yok, o bilmez.
Yani benim anlamadığım oyun sonu Halo niye çaldı?
Ya
Harbiden.
Ben doğumu satmam arkadaşlar.
benim amacım görevdi.
Ben doğumu satmam.
<laughs> Ses geldi.
Evet, bir uçak sesi geldi.
<laughs> Ana!
Bir dakika. Bir şey denedim.
Doğa da beni satmadı. Helal be. Helal olsun.
Bir dakika, bir şey denedim.
Bitti artık.
The Hoy'un gördüysen asalım kanka.
Çok iyi.
The Hoy'un ne gördün?
Kırmızı provokatörü asalım.
Yalan kanka, ben bombacı gördüm.
Allah Allah.
The Hoy'un bombacı atsanıza.
Var ya, Holodoy'un hırsız olması çok işime yaradı.
Kanka en üstte bak ne diyor. Sadık, Sadık benim rolüme baksana.